İşlem ısıtma işleminden sonra e, bu iyileşme dönemini bekliyoruz ama bu süreçte hastamız hemen uygulamadan sonra bile e, çok ciddi farkları görebiliyor. Nerede çok etkili kullanıyoruz? Göz çevresi sorunlar, özellikle göz kapağının sarkması ve gevşemesi. Ameliyat olmayan hastalarda ya da çok ileri durumda olmayan hastalarda Endolift çok güzel bir seçenek. Göz altındaki torbaların tedavisinde de yine endolifti ve oradaki gevşeme ve sarkma ve kırışıklıkların, özellikle botoksa yanıt vermeyen fazla olan cildin yaptığı kırışıklıkların düzeltilmesinde de yine Endolift bizim için e, önemli bir silah, önemli bir tedavi unsuru. Daha önceden çok çözüm ulaşamadığımız, yapamadığımız özellikle dudak üstü çizgileri, sigara çizgileri, barkod çizgileri yine bu alanda Endolift bizim için çok etkili. Çok ileri değilse bir ya da iki defa da e, tedavi edebiliyoruz. İleri seviyede de başka tedavilerle destek lazım ki biliyorsunuz özellikle dudak üstü çizgilerinin ameliyatla da olsa bir çözümü mümkün değil. Yanak bölgesinin, gıdı bölgesinin, boyun bölgesinin gevşeme ve sarkmalarında, yine kollarda, karında, e, dizde, selülit tedavisinde birçok alanda endoliftten faydalanabiliyoruz.